Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Şu an yolculuğumuza başlıyoruz. Gümrük işlemlerimizi hallettik. Pasaportlarımızı kontrolleri yapıldı ve geçtik. Ve evet, şu gemiyle yola çıkıyoruz şu anda. Şununla gördüğünüz gibi MSC'nin dev gemisi. Ya kıydık paraya, bundan aldık. Nasıl? Diyormuşum, tabii ki de o değil. <laughs> Şu karşıdakiyle gidiyoruz. Onun 5'te biri kadar büyüklüğünde. Olsun, mütevazi ama keyifli bir tur olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu an geminin önüne geldik ve muhtemelen artık giriş yapacağız. Daha önceki izlediğim videolardan valizlerimizi kapıya bırakıyorduk ve giriş işlemlerini yapıyorduk. Pasaportlarımızı teslim ettik. Ve akabinde şu şekilde bir kart verdiler. Venüs'e de verdiler. Hepimize birer. Evet arkadaşlar, şurada girişte salatalıklı su veriyorlar ve portakal suyu gayet lezzetli. Arkadaşımızla da tanıştık. Kendisi Baliliymiş. Çok memnun olduk. Müslümanmış kendisi de. Şurada giriş bilgilendirmelerini tekrar alıyoruz. See you later. Ve girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet ve şu an gemiye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi valizleri buraya bıraktık. Ve şu şekilde geminin girişi. Hello, hello, hello. Bildiğim kadarıyla burada bir fotoğraf çekinme durumumuz var.
Senin kartın.
Ben de.
Venus. Venus. She.
Evet, şu şekilde fotoğraf çekiliyoruz.
Bravo Prenses. Who is gay? You?
Evet, akabinde hemen asansöre biniyoruz. Bizim odamız 5. kattaymış. Basalım şöyle, çağıralım asansörü.
Basılı zaten.
Anne, oradaki şey ne?
Şu an 3. kattaymışız. Ve asansöre bindik.
Evet. Geminin içindeyiz artık.
Ve geminin içerisindeyiz şu an. Evet ve gemiye giriş yaptık şu anda arkadaşlar. Şu şekilde.
Veya 8. katta dinlenebilirsiniz. Çocukla hangisini önerirsiniz?
Ya 8. kat açık alan açıkçası. Biraz belki rüzgarlıysa bilemiyorum. Burası daha iyi.
Sanırım odalar hazırlandığı için şu an odalara geçemiyoruz. O yüzden merhaba merhaba. O yüzden şimdilik burada dinlenebilirsiniz dediler ve buraya geldik. Evet, burada bir gösteri alanı gibi bir şey var. Şöyle bir ortam. Etapta burada bekleyin dediler. Gemi kalkana kadar burada bekleyeceğiz. Veya keşfetmeye devam ederiz. Evet arkadaşlar, henüz odalar hazır olmadığı için şu an geminin güverte bölümüne çıktık. Henüz insanlar burayı da keşfetmedi. Gemiye biz biraz önce girdik. Bir arkadaşımız vesilesiyle erken girme şansımız oldu işlemlerde de. Evet, havuz dolu. Şu şekilde havuz. Ha, hava serin, girilebilir mi? Girilebilitesi var. Ama şu an değil. Burası biraz fazla esiyor gibi. İlerleyen zamanlarda girmeyi planlayabiliriz. Evet, böyle jacuzziler var. Şöyle bir jacuzzi daha var. Evet, havuza girilebilirmiş gerçekten ya. Güzel görünüyor ortam. Hava da ısınmaya başladı. Evet, güverte katı bu şekilde. Evet, burada bir bar var arkadaşlar. Yani ilk girişte çocuklar devamlı alkollü ve alkolsüz paketler satmaya çalıştılar. Doğrusu paketlerin fiyatları dalgalı biraz, değişik. Alkollü paketler var. Alkollü paketler 180 euro. Alkolsüz paketler de 85 euro. Ama alkolsüzde non limit varmış. Yani limitsizmiş. İstediğin kadar alkolsüz içkilerden içebiliyormuşsun. Ve 3 gün boyunca, 4 gün boyunca, kaç günse artık dur o kadar gün boyunca bunu kullanabiliyormuşsun. O mantıklı. Yani 3 kişi geldiniz, bir kişiyi aldınız. Üçünüz adına da içki alabiliyormuş. Öyle bir avantajı var.
Muhtemelen ondan bir tane alırız diye tahmin ediyorum. Evet, şöyle kat kat geminin bölgeleri var. Gayet güzel, keyifli görünüyor ortam. Evet, bunlar da karşıdaki gemiler. Bize yakın olan bizden biraz daha ufak ama arkasındaki MSC bayağı büyükmüş.
Hani gemideyken bana verecektin onu?
Evet. Şimdilik durumlar böyle.
Ay. Evet arkadaşlar.
Gayet şık bir mimari var geminin bazı noktalarında. Burası böyle gösteri merkezi gibi zaten. Muhtemelen bilgilendirmeyi de burada yapacaklardır.
Toplanma noktalarınıza en seri şekilde ulaşmanızdır. Toplanma noktaları kabin kartlarınızın ön yüzünde belirtilmiştir. Lütfen gemi içerisinde bulunan yeşil işaretleri takip edip toplanma noktalarınıza en kısa yoldan ulaşınız. Gemimizde 3 tane toplanma noktası bulunmaktadır. Bunlar Master Station A, 5. güverte, geminin ön tarafında bulunan müzik şov salonu. Master Station B, 5. güverte, geminin orta tarafında bulunan Eros Bar. Master Station, değerli misafirlerimiz, şu anda gemi tahliye sinyalini duymuş bulunmaktasınız.
Bunlar olası aksiliklerde.
Gemi tahliye ekibi lütfen misafirleri tahliye botlarına yönlendiriniz.
Señoras y señores, usted acaba de escuchar la señal para abandonar el barco. Por favor, siga las instrucciones.
Evet, tatbikat şu şekilde devam ediyor. İçeriden önce herkesin kendi bineceği filikasına doğru numaralandırma yapıldı. Sonra yalandan çıktık, filikamıza doğru gidiyoruz.
Gel bakalım. Odamız hazır.
Evet, odamız hazır. Geldik şu anda. Bakalım odamızın konfor durumu nasıl? Geçin bakalım. Tamam, alacağım. Siz geçin.
İkisi de bize. Dur Venüs, bir saniye, bir saniye anneciğim.
Evet. Şu şekilde odamız. Evet, ışıkları açalım hemen. Evet, odamız bu şekilde. Venüs'ün merdivenli odası şu şekilde. Evet. Biz iç kabin tercih etmiştik. Ki beklediğimden daha geniş içerisi.
O tam takılmamış. Kancasını takmamış da.
Şöyle bakabiliriz şimdi.
Dur bakalım. Kancasını tam takmamış galiba.
Neden?
Bak şimdi şöyle.
Evet, banyosu ve tuvaleti şu şekilde. Gayet yeterli alan. Ve temiz içerisi gayet. Havlularımız var şu şekilde. Televizyon bekliyorduk. Televizyon var.
Çık korkma, var.
Şöyle bir alan var. Kıyafet dolabı. Şurası da kıyafet dolabı devam ediyor.
Vay, harika.
Sevdin mi?
Arkadaşlar bana bakın.
Evet arkadaşlar, Venüs de çıktı yukarıdaki yuvasına ve çok mutlu kendisi. Çok sevdi burayı. Sevdin mi odasını? Odanı.
Sevdim ama burada zıplamamalıyım.
Evet.
Evet.
Şu ışığa bas bakalım, yanacak mı düğmeye.
Aa, bozukmuş.
Dur dur dur, yandı bak. O senin gece lamban, tamam mı?
Evet, çok güzel oldu.
Sevdin mi gemiyi?
Aa, o tarafta da bir şey var.
Ha, orada da yatak var.
Orada da yatak var. İki tane yatak var.
Ama biz dört tane değiliz.
Evet, gayet iyi odamız.
Evet, bir dakika yok.
Evet arkadaşlar, restoranı bulduk. 40 yıllık Türk kahvesi yazıyordu orada.
Ay,
Aa, biz bedava içecek fişlerimizi unuttuk.
Olsun, sonra içersin sen. Evet, restorana geldik. Açık büfe. Gayet çeşit var gibi görünüyor. Bakalım. Şöyle salatalar var. Şöyle tatlılar var. Evet arkadaşlar, şu an hareket ettik. Türlü yemeklerimiz. Ve şöyle bir manzara eşliğinde yemeğe devam ediyoruz.
Yemek.
Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi odaya doğru geçiyoruz. Tekne de gayet hızlı devam ediyor yola.
Şurada piyano var. Diğer videolarda görmüşsünüzdür. Burada piyano çalıyordu devamlı insanlar. Günün belli saatleri yine çalar muhtemelen. Şöyle tavana doğru manzaramız.
Tanıtmak niyetindeyiz. İsmim Deniz Polat. 2017'den beri Miray Cruise bünyesinde çalışmaktayım. Bugün iki etaptan düzenleyeceğimiz bir toplantıyı beraber sizlerle gerçekleştireceğiz efendim. Ses nasıl bu arada? Ses geliyor mu efendim sizlere?
Süper.
Yeniden
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda gemiden indik. İlk durağımız Patmos'tayız. Şu şekilde Patmos'a adım atıyoruz. Bizde çok bir fikrimiz yok. Sorup ona göre uygun bir lokasyona gidip zaman geçireceğiz. Öyle tahmin ediyoruz.
İlerle bebeğim. Baban nerede?
Buradayım kızım, gel. Evet. Şöyle. Şu taraf daha canlı gibi. İnsanlar genelde bu tarafa gidiyorlar ama.
Senin de sivitini çıkartalım mı Venüs? Biraz sıcak gibi.
Evet, Patmos'un herhalde en hareketli noktalarından birisi burası. Şöyle güzel bir minik çarşısı var. Şöyle dar sokaklar yine devam ediyor. Çok tatlı görünüyor her yer.
Ya.
Evet, şöyle dondurma aldık.
Mavi bir gezegen oluyor.
Toplu 2,5 euro.
Yuvarlanıyor, sonra köy delik oluyor.
Gayet lezzetli ama dondurması. Güzel bir mekan zaten. Stelios ismi. Zaten burası da merkezi. Tam böyle bir bulvar havasında. Evet, Patmos çarşıda şöyle magnetler var. Magnetler 2,5 euro. Yani bugünkü euro kuru 43 dersek 100 liranın üzerinde. Şunlar 3 euro. Şunlar 2,5. Sol en sağdakiler 3 euro. Şunlar 3,5 euro. Yani ucuz değil. Pahalı da değil aslında. Şöyle magnetler var. Bunlar da 2,5 euro. Bunlar son vahiyin indiği ada figürleri sanırım. Onunla alakalı yani. Patmos'un öyle bir özelliği var biliyorsunuz Hristiyan dünyasında. Şöyle kaseler var. Mika. 3 euro bunlar da. Şöyle sigara tabakası var. Onlar 4,5 euro. Yani aslında kendi kurlarına göre uygun fiyatları. Örneğin gazeteler. Gazeteler 1,5 euro. Şöyle. Evet, Türk gazetelerine göre biraz pahalı ama bence birim fiyatları uygun.
Hola. De la SIM card, he told me, but I don't have my no.
Evet arkadaşlar, Patmos'ta gezerken şöyle ilginç bir şeye karşılaştım. Şu Marshall markasının, yani yanlış hatırlıyor da olabilir, Marshall'ı hatırlıyorum. Onun logosuna benzettim. Farklı bir ülkede farklı bir isimle adlandırılmış. Burası da Pentas Chrome diyor zaten, boya evi gibi. Gayet değişik geldi.
Evet, şöyle adada devam ediyoruz gezmeye. Evet, Papa ile karşılaştık. Şöyle. Evet, market sonunda bulabildik. Patmos'ta market zor, zor bulunan bir durum. Evet, Ruffles, Lay's.
Bir de jelibon var.
Ha, gel başka ne var bakalım.
Şunlardan Venüs'e bir şeyler alacağız artık. Gemide hep açık büfe yemek var ve çocuk bunları yemiyor.
Krakerler falan alsak olur mu? Bak çubuk kraker alalım mı sana? Ne? Kraker alalım mı?
Anne bak.
Evet, burada çok yakın olmamıza rağmen Türk markası şarap vesaire çok yok. Tabii.
Başka türlü ne alabiliriz?
Ama eski bir Anadolu bakkalını andırıyor tabii.
Bu da şey.
Elviv'le olmuş, Elsevler, Dove'lar aynı isim. Johnson's, Baby'ler aynı zaten.
Dolabımız yok şeyde de.
Şu bisküvi olayları tamamen farklı zaten.
Ne?
Meyveli yoğurt alalım mı?
Alabiliriz meyveli yoğurt.
Uyar. Ama dolabımız yok odada.
Dolabımız yok ama. Tekli bir tane alalım.
O üçlü. Gel bakalım.
Tayland'da da zaten böyle bütün yoğurtları, yoğurt kelimesi Grek diyor direkt. Yani gerçekten yoğurt konusunda Yunan halkı başarılı bir PR yapmış. Yani yoğurt kelimesi Yunanlarla eşdeğer.
Anne Mario.
Asya ülkelerinin genelinde böyleymiş bu arada.
Bak.
Türkleri de genelde Arap zannediyorlar.
Mario seviyoruz değil mi?
Böyle bir bakar mısın? Fındık falan istiyor musun?
Burası tam böyle şarküteri gibi zaten. Tam bir mahalle bakkalı. Şöyle peynir ürünleri de var. Patmos daha lokal. Kendi halinde insanlar. Yani anlarsınız, rafların şekli bile buranın lokalliğini <laughs> hissiyatı.
Evet. Turumuza devam ediyoruz. Konuş.
Merhaba arkadaşlar, bugün biz Yunanistan'dayız.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 saatlik bir Patmos turumuz vardı. Adayı gezdik, alışverişlerimizi yaptık, kahve içtik, dondurma yedik falan filan. Biz Patmos'u çok sevdik. Yani bir yerde oturup bir balık ya da balık ekmek gibisinden bir şeyler yemek istedik ama öyle bir şey göremedik doğrusunu söylemek gerekirse.
Sevmiyoruz patması.
Genelde dondurma, kahve vesaire.
Sevmiyoruz.
Yani biraz daha öyleydi ortam.
Seviyoruz patması.
Evet, gemimiz de burada. Nereyi sevmiyoruz Venüs?
Patması sevmiyoruz arkadaşlar.
Evet, Venüs de Patmos'u sevmiyoruz diyor ama çok da sevdi halbuki kendisi. Seviyor musun Patmos'u? Hani sevmiyordun?
Seviyoruz şimdi.
<laughs> Şimdi de seviyormuş. Evet, burası da PlayStation salonu. Şu şekilde PlayStation 5'ler var. Bayağı da var. Sanırım saati 10 euroymuş tek kol. Çift kolda saati 15 euroymuş. O şekilde gemide PlayStation'da oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çocuklar için de böyle etkinlik alanı var. Saat 8.30'da başladı. Sinema saatiydi ama az katılım olduğu için boyama etkinliği yapıldı bugün. Bu çok büyük avantaj bence çocuklar açısından. Bayağı bir eğlence.
Ama içeride yok.
Ve güzele benziyor oyuncaklar falan. Böyle gayet iyi.
Peki çok
Şu anda da geminin en üst güvertesinin gece modunu gösteriyorum şu şekilde arkadaşlar size. Çok güzel görünüyor gerçekten. Biz beğendik. Biz burayı gerçekten çok sevdik. Yani beklentimizin üstünde çıktı. Şöyle havuzun üstüne ağ germişler.
Ay, me pone la piel de gallina.